Uzak Şehir yeni bölümde Alya'nın mücadelesi ve Albora ailesindeki gerilim artarak devam edecek. Bora'nın vasiyeti, Cihan Albora'nın ailesine olan yaklaşımını sorgulamasına neden olacak. Vasiyetin içeriği, Albora ailesinin geçmişine dair sırlar barındırıyorsa, bu hem aile üyeleri hem de Alya için beklenmedik bir dönüm noktası olacak. Alya'nın geçmişte Cihan'ı vurduğu bilgisini Albora ailesine sızdırması ihtimali de olayları kızıştıracak. Bu durum Alya'yı daha fazla risk altına sokacak. Ancak Alya'nın kararlılığı oğlunu geri kazanmak için farklı stratejiler geliştirmesine yol açacak. Sadakat Hanım'ın Alya'yı Kanada'ya göndermek için yaptığı planlar suya düşecek ve bu durum aile içindeki dengeleri yeniden sarsacak. Öte yandan Alya'nın oğluna yakın olmak için konakta kalmanın başka yollarını bulabileceği de düşünülüyor. Cihan Albora'nın Bora'nın emanetine bağlı olarak alacağı karar, aile üyeleriyle arasındaki ilişkiyi karmaşıklaştıracak. Bu süreçte aile içindeki diğer bireylerin Bora'nın vasiyetine tepkileri de farklı çatışmalara neden olacak. Sonuç olarak dördüncü bölümde Albora ailesinin geçmişiyle yüzleştiği, Alya'nın mücadelesinin giderek daha stratejik bir hal aldığı ve aile içindeki dengelerin altüst olduğu gelişmeler izlenecek. Ayrıca Alya ve Sadakat Hanım arasındaki gerilimin zirveye ulaşabileceği önemli bir yüzleşme sahnesi yer alacak. Tüm bu olaylar Albora ailesindeki bağları ve Alya'nın oğlunu geri alma çabasını daha da karmaşık hale getirecek. Analizimizin sonuna geldik. Videoların devamı için beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.